Bu arada Çekmeköy'ü biraz anlatacağız. Bu çalışmalar tabii G P S, jeoloji, jeofizik, bütün dünyanın en ileri tek birbirleriyle birleşiyor ama yönleri farklı olduğu için bu adalar fayı diyoruz. İkincisi de yaptığımız bütün araştırmalarda bu fayın bin dokuz yüz on iki Şarköy depremi sırasında kırıldığını saptadık. Demek ki İstanbul bu iki fayın kırılmasına bağlı olarak önümüzdeki bir zaman içinde yedi nokta beş büyüklükte depreme maruz kalacak. Ne zaman kırılacak diye. Yani aman hemen keşke hoca söylese de arabaya binip gitsem dayımın yanına, kızımın yanına, bana bir şey olmasa gibi böyle bir kolaycılık var bizim millette maalesef. doksan dokuzdan itibaren her an olmak kaydıyla bu iki fayın, bu iki fayın kırılması otuz yıl içinde kırılması olasılığı yüzde altmış dörttür. Gelelim Çekmeköy'ün jeolojisine. Çok sağlam, sert, dayanımlı kayalardan oluşmuş. Şimdi İstanbul deprem bekliyor. Bunu biz doksan dokuz yılından hemen depremden sonra ilan ettik. Aradan yirmi beş sene geçti. Şimdi siz bana bir bilim adamı olarak sorsanız İstanbul depreme hazır mı? Cevap hayır. Ama İstanbul'da bir şey yapılmadı mı? Çok şey yapıldı. Ama yapılanlar yapılması gerekenlerin yanında yetersiz. Dolayısıyla İstanbul bu depreme hazır değil. Şimdi İstanbul'da Marmara Denizi'nin içinde bu deprem olacak. Ee, bu deprem muhakkak olacak. Sebebi şu, bin dokuz yüz on ikide Marmara'nın batısında, Tekirdağ batısında Şarköy depremi var. bin dokuz yüz doksan dokuzda da Kocaeli, Değirmendere'de doksan dokuz depremi var. İkisinin arası denizin içi yüz altmış kilometrelik kesimde bin yedi yüz altmış altı yılından beri deprem yok. Denizin içindeki fay, ki ona biz kabaca Marmara fayı desek, Marmara fayı normal deprem üretme periyodu, tekerrür etme periyodu iki yüz elli sene. bin yedi yüz altmış altının üzerine iki yüz elli korsan iki bin on altı yapar. Demek ki fayın deprem üretme, tekerrür etme Zamanı da dolmuş. Bir de burası sismik boşluk. Batısında deprem olmuş on ikide, bin dokuz yüz on ikide. Sağında deprem olmuş Kocaeli depremi doksan dokuzda. İkisinin arası boşluk. Muhakkak kırılmak lazım. Muhakkak kırılması gerekir. İstanbul'u depreme hazırlamak lazım. İstanbul'u depreme hazırlamak da kavgayla, gürültüyle olmaz. Vatandaşın can güvenliğinin, çoluk çocuğunun can güvenliği buna hiçbir zaman içinde cevaz vermez. Büyük zayiat vermememiz için hükümetiyle, muhalefetiyle, halkıyla omuz omuza, kol kola girmemiz gerekiyor. Bunu yaparsak İstanbul'u depreme hazırlarız. Bunu yapmazsak emin olun ki işi beceremeyiz.